Merhabalar, ben SevCihan. Bugün yapacağımız çalışma içimize attığımız öfkeleri bırakma çalışması. Bu çalışma benden başlayarak herkese şifa olsun. Derin bir nefes al. Yavaş yavaş ver. Derin bir nefes al. Yavaş yavaş ver. Derin bir nefes al. Yavaş yavaş ver. Odaklan. Bedenine odaklan. Ruhuna odaklan ve zihnine odaklan ve orada kal. Orada kal. Hisset. Vücudun sakinleşsin, rahatlasın. Derin bir nefes al. Ve bırak, izin ver. İzin ver ve serbest bırak. İçimdeki tüm öfkeleri serbest bırakıyorum. Bunca zaman sıkıştırdığım tüm blokajları serbest bırakıyorum. İçimde tuttuğum kırgınlıkları serbest bırakıyorum. İçimde tuttuğum tüm negatif parçaları serbest bırakıyorum. İçimde tuttuğum tüm negatif alanları şu an burada serbest bırakıyorum. İçimdeki çığlığı serbest bırakıyorum. Zihnimdeki gürültüyü serbest bırakıyorum. Sürekli konuşan zihnimi şu an burada bırakıyorum. Boğazımdaki sıkışmış enerjiyi serbest bırakıyorum. Kalbimdeki öfkeyi şu an burada serbest bırakıyorum. Karnımın içine attığım her şeyi serbest bırakıyorum. Sırtımdaki ağırlıkları şu an burada serbest bırakıyorum.
Sırtıma aldığım tüm yükleri serbest bırakıyorum. Sırtıma aldığım tüm yüklerden özgürleşiyorum. Sırtımdaki tüm yükleri, ağırlıkları serbest bırakıyorum. Bana ait olmayan öfkeleri bırakıyorum. Kalbimdeki sıkışmış olan enerjiyi şu an burada serbest bırakıyorum. Karnımın içindeki sıkışmış enerjiyi serbest bırakıyorum. Bunca zaman sırtıma aldığım yükleri bırakıyorum. Sevgili bedenim, senden özür diliyorum. Bunca zaman bu kadar öfkede kaldığım için özür diliyorum. Sevgili ruhum, senden özür diliyorum. Bunca zaman seni yorduğum için. Sevgili zihnim, senden özür diliyorum. Bunca zaman sürekli kurduğum için. Vücudumdaki tüm blokajları şu an burada temizlenmesine izin veriyorum. Serbest bırakıyorum. İzin veriyorum. Yaşadığım her şey sadece bir deneyimdi. Yaşandı ve bitti. Bütün vücudumdaki sıkışmış olan öfkeleri şu an burada serbest bırakıyorum. Yerine sonsuz, sınırsız huzur koyuyorum. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Derin bir nefes al. Yavaş yavaş ver. Bedenine odaklan, ruhuna odaklan ve zihnine odaklan. Tüm alanlarının temizlendiğini, sıkışmış enerjilerin temizlendiğini hisset, kabul et, teşekkür et. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Temizlenen yerlerin yerine sonsuz, sınırsız huzur, sağlık, bolluk, bereket olmasını niyet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.